Amerikan Merkezi Haber Alma Teşkilatı C I A, İran'ın nükleer programının ciddi şekilde zarar gördüğünü duyurdu. Yazılı açıklamayı C I A Direktörü John Ratcliffe yaptı. Ratcliffe, İran'a ait nükleer tesislerin imha edildiğini, yeniden inşasının yıllar süreceğini belirtti.
To, um, I'm talking generally.
Amerikan C N N International ve The New York Times yayın organları, Pentagon'un istihbarat kolu tarafından hazırlanan ön raporu haberleştirmişti. Basına sızdırılan bu raporda saldırıların Tahran yönetiminin nükleer programını tamamen yok edemediği, nükleer silah üretme kabiliyetini birkaç ay ötelediği ifade ediliyordu. Ancak bu durum Amerikan yönetimine göre tam tersi. NATO zirvesi için Lahey'de bulunan Savunma Bakanı Pete Hegseth, İran'ın nükleer kapasitesinin yerle bir edildiğini tekrarladı. Hegseth, raporun sızdırılmasına ilişkin de Federal Soruşturma Bürosu F B I ile inceleme başlattıklarını duyurdu.
Uh, any assessment that tells you it was something.
Savunma Bakanı, raporu haberleştiren basın kuruluşlarını Trump'ı karalamaya çalışmakla suçladı. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt de sızıntının kaynağı olan kişi ya da kişilerin bulunması halinde hapse atılması gerektiğini söyledi. Amerikan haber sitesi Axios'a konuşan yetkililerse Trump yönetiminin kongre üyeleriyle gizli rapor paylaşımını kısıtlamayı planladığını açıkladı. Bugün Beyaz Saray'dan bir heyetin bilgilendirme yapması bekleniyor. Heyette Savunma Bakanı Pete Hegseth, Dışişleri Bakanı Marco Rubio, C I A Direktörü John Ratcliffe ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Dan Caine yer alacak. Hegseth de Pentagon'da konuya ilişkin basın toplantısı yapacak.